Evet, merhabalar. Ee, bugün bir e, Japon çalışmasından bahsedeceğiz. Bu sene birkaç ay önce European'da yayınlanmış. Ee, bu yirmi milimetreden büyük e, tümörlerde de sublobar rezeksiyonların sonuçlarına bakmaya amaçlamışlar. Çok merkezli bir çalışma. Ee, diyorlar ki e, bu K G B, G C O G bir sürü şeyler diyor ama e, gerçek dünyada bu olay böyle olmuyor. Hani lobektomi tamam yirmi milim üstü ama lobektomi uygun olmayan hastalarda e, ne yapalım? Hani yapsak çok mu kötü olur diye. on yıllık bir e, retrospektif bir geriye dönüşten yirmi milim üstünde e, lobektomiye uygun görülmeyen sublobar rezeksiyon yapılmış yüz altmış beş hastadan bahsediyorlar. Bunların yüzde seksen sekiz nokta beş yani yüz kırk altı hastada fon- belirgin bir fonksiyonel uygunsuzluk buluyorlar. on dokuz hasta niye lobektomi yapmadıklarını bilmiyorlar. E, bunu da yine gerçek dünya şeyine bağlamışlar. Hastaların yüzde elli dokuzuna segmentektomi, yüzde kırk birine VATS yapmışlar. Bunun da belirgin bir şeyi yok. Hani daha santral olanlara segmentektomi, periferik olanlara VATS yaptık gibi bir şeyler var ama tabii yıllar önce olmuş, kimse bilmiyor. Klinik karar deyip geçmişler. Segmentektomilerde lenf nod diseksiyonu yapılmış. VATS'lerinde sadece yüzde yirmisinde lenf nod diseksiyonu yapılmış. Burada baktığımızda tümör ortalama e, tümör boyutu yirmi beş milim gibi görünmüş. Pür solitler doksan tane, G G O dominantlar kırk tane. Ee, <clears throat> e, nüks şey e, sınırlara bakınca marjin sınırlara e, genelde on bir milimetrelik bir ortalama sınır var. Mortaliteleri yok. E, yüz on yedi yani yüzde yetmiş hasta adenokarsinom, metastazlardan da on bir uzak metastaz, yirmi yedi lokorejyonel var. Bunlar daha çok lokal e, nükslerle ilgilenmiş. E, bulgulara gelecek olursak da beş yıllık genel sağ kalım yüzde altmış dört, hastalıksız sağ kalım yüzde altmış iki olarak bulunmuş. Burada wedge ile segmentektomiyi karşılaştırmamışlar. Ortak bir sonuç vermişler. Lokal nükslerde karşılaştırmışlar. Lokal nükslerde yüzde sekiz hastada olmuş. Wedge'lerde yüzde on üç, segmentektomilerde yüzde dört diyor. Hani segmentektomi lokal nüks olarak daha iyi çıkmış. Ama G G O e, predominant tümörlerde hiç lokal nüks görülmemiş. Ee, yine bu kendi datalarındaki benzer e, demografikteki lobektomi yapılan hastalara da bakıldığında e, kesin sağ kalım sonuçları e, istatistiki olarak anlamlı derecede e, daha iyi bulunmuş. Yani yine aslında şeye geliyor, yirmi milim üstünde lobektomi yapmak yine de daha iyi gibi bir sonuca da geliyor. E, burada da e, bir Cox analizi e, yapılmış hastalıksız sağ kalımlarda en önemli şeyleri de e, solid olması, adenokarsinom olması, lenf nodu metastazı ve visceral plevra invazyonu olması e, anlamlı olarak e, e, yani hastalıksız sağ kalımın düşmesinde daha anlamlı bulunmuş. Yani bunların olması kötü oluyor. İfade edemedim kendime.
E, erken lokal nüks olarak baktığımızda da e, margin distance olarak on milimin altında olması, e, wedge rezeksiyon olması ve e, klasik lenfovasküler invazyonların, S T A S ve plevral invazyon, visceral plevral invazyonun olması kötü pre, e, prognostik değerler olarak bulunmuş. Limitasyonlar retrospektif. Wedge ile segmentektomiyi karşılaştırmamış. Wedge'lerde lenf nod diseksiyonu yapılmadığı için e, tam bir şey yok. E, bir de hani yüksek riskli hasta ne demek? Hani neye göre yapılmış, neye göre yapılmış tam bilinmiyor. E, yıllar önce olduğu için. Sonuç olarak lobektomi yapamıyorsanız da yirmi milimden büyük hastalarda da sublobar rezeksiyonlar kabul edilebilir sonuçlar sunmaktadır. Özellikle G G O'larda tercih edebilirsiniz deniyor. Dikkatiniz için teşekkür ederiz.
Tamam. Sen başla. Peki. Şimdi zaten arkadaşlar e, birçoğumuz biliyoruz G C O G ya da e, çalışması biraz daha prospektif spesifik çalışmaydı ama tamamen e, birebir yansıtan bir çalışma değildi. Onların içerisinde yer almayan e, çalışmanın limitasyon grupları içerisinde bulunduğu kısımlar vardı. Özellikle çalışma zaten iki santim üzerinde hiçbir şekilde içermiyor ve gerçek hayatta da biz gerçekten de iki santim üzerine de segmentektomi yaptığımız hasta grupları var. Bu e, European Cardiovascular'ın en son makalelerinden biri. Yeni yayınlanmış. O yüzden bu anlamda bence mantıklı bir makale. E, günün sonunda G G O yapılan hastalar eğer hasta pulmoner rezervi yeterli değilse hani wedge ya da herhangi bir şey yapılmasının aslında sağ kalımda en, hem de şeyde yer alabileceğini gösteren makale ki şu an A A T S aslında önerisi G G O'larda wedge rezeksiyonunun yeterli olduğu yönünde bir şey var. Avrupa'nın şeyinden tamamen farklı olarak böyle bir görüş ön sunuyorlar.
Ya burada şimdi iki santim ve altı da hani G C O G'la beraber hani periferik olan lezyonlarda şey sap yani hani segmentektominin üstünlüğü saptandı. Şimdi şey var, step up çalışması var. O başladı. Step up trial diye G C O G'un devamı gibi bu sefer iki ile üç santim alıyorlar pür solid e, lezyonları. Ondan sonra segmentektomi, lobektomi karşılaştırması yapıyorlar ama daha ilk sonuçlar açıklanmadı. Ocak iki bin yirmi dörtte başlamışlar çalışmaya, hasta alımına. Şimdi kattıkları şey hani acaba iki ile üç santim arası, yani bu çalışmaların devamı gibi ama iki ile üç santim arası şey var mı yok mu? Segmentektomi üstün gelecek mi gelmeyecek mi? Buradaki tabii en önemli mantık tabii N sıfır olması hastalığın, cerrahi sınırın e, hani e, en az işte C O G gibi en az tümör boyutun kadar bir cerrahi sınır bırakılması gibi. E, orada da bildiğim kadarıyla step up'ta da e, periferik ya da e, santral gibi değil, sadece şey yani tüm şeyleri alacaklar. iki ile üç santim arasını e, alan bir çalışma. Hani onun sonuçlarını tabii prospektif olarak onun sonuçlarını beklemek lazım. iki santim üzerindeki e, şeylerde, lezyonlarda bu çalışmada malumun ilanı gibi yani.
Hani vasküler invazyon kötü prognoz, staz kötü prognoz, işte cerrahi, yetersiz cerrahi sınır kötü prognoz gösterilmiş bir çalışma.
Bazı bilinmezlikler var tabii. Çok fazla irdelemiyordu ama belirsizlikler var.
İrdelemiyor.
Hangisi N bir, hangisi N iki, bunlardan hiç bahsetmemişler.
Yok. Genel almışlar.
Yani eksik datalar var.
Evet.
Ba- Bazı şeyler de çok cesur olarak radyoterapistler de bu tür durumlarda S B R T mi yapsak yoksa şey mi yapsak yok.
Hı
Belki onunla bir kıyas yapılabilir ileriki dönemlerde. Solunum rezervi kısıtlı olan hastalarda mesela halihazırda konseylerde S B R T kararı alıyoruz.
hı.
Yani iki buçuk santim olsa da segmentektomi yapmayalım dediğimiz hastalar oluyor. Daha ayrı bir konu tabii.
Ee, bu arada şey de var hani solunum kısıtlı diyor ama e, o kadar da kötü değildi yanlış hatırlamıyorsam. Ortalama hani bir yüzde yetmiş gibi bir değeri var hani en düşük yüzde altmış altı, hani yüzde otuz falan gibi F birlere yapmamışlar.
Yedikule'de olsa lobektomi olacak hastalar var.
Yani ben görünce anlamıştım. Çok da kötü değilmiş demiştim aslında.
Hocalarımızdan katkıda bulunmak isteyen hocalarımız var mıdır acaba? Ali Hocam.
Günaydın.
Günaydın.
Ben de şaka laf atacaktım, kendi aranızda konuşacaksanız biz dağılalım falan diye. <laughs> Ee, çal- <laughs> E, aslında önemli bir çalışma, yani günlük pratiğimize nasıl yansıtacağımızla ilgili e, bize fikir de veriyor.
<laughs>
Güzel, teşekkür ederiz Umut. Yani siz de söylediniz işte pür G G O'lar iki santimden büyük de olsa e, belki e, sublobar yapılabilir. E, o iki santim şeyi e, kırılabilir yani o kılavuz bilgisi. Diğer bu prognostik faktörler, kötü faktörler falan biraz beklediğimiz gibi. Teşekkür ederiz. İlk yeni eğitim öğretim dönemin hayırlı olmasını dileriz.
Teşekkür ederim. Ömer Hocam, sizin herhangi bir katkınız, yorumunuz var mıdır?
E, hocam günaydın.
Günaydın hocam.
E, hocam e, bu yakınlarda biraz metastazektomi konusunda da bir e, bir şeyler okumuştum da e, şey çok garip geliyor bana açıkçası. Bir yandan tamam segmentektomi çok ön plana çıkıyor gibi görünse de bir yandan da wedge rezeksiyonlar benim dikkatimi çekiyor. Yani burada diğer hocalarımızın yorumu ne olur ama hani wedge rezeksiyon da kesinlikle kabul edilemez gibi bir ifade yer almıyor. Yanlış mı düşünüyorum?
Yani, hocam zaten şu an genel olarak şey de var. Wedge rezeksiyon yapılan hastaların gidişatları da bence, yani bu üzücü olur ama ilerleyen dönemde şey dersek şaşırma. Ya bu G G O'ların hepsine wedge yapalım, kanser de olsa yeterli diye bir şey çıkıyor. Gidişat zaten biraz o yönde ilerliyor.
Hocam bu pür G G olanlarda gerçekten çalışmalar var. Hani sadece V A T S yapılan olgularla ilgili hani sağ kalım farkı olmadığı, hatta mediastinal lenf nodu diseksiyonu bile yapmayın diyorlar. Yani periferik G G olan hastalarda iki santim altında hani ona bile gerek yok. Direkt V A T S ile beraber e, hani tam bir rezeksiyon anatomik olmasa da e, onkolojik prensiplere uygun bir rezeksiyon yapmış olursunuz deniyor işin doğrusu. Ama bu pür G G O'lar için e, yani benim gördüğüm çalışmalarda onlar vardı. Hani orada şey bile yapmayın diyor. Yani lenf nodu diseksiyonu bile yapmayın diyor.
E, hocam bir de bu e, yani bu konuyla direkt alakalı olmayabilir ama mesela e, benim dikkatimi çeken e, metastazektomi konusunda E S T S e, üyeleri arasında yapılan çalışmada daha çok minimal invaziv cerrahi yapanlarda e, ya daha doğrusu segmentektomi veya lobektomi yapanlarda lenf nodu diseksiyonları yapılıyor. Bu çalışmada da aynı şekilde sanki V A T S'lerde e, lenf nodu diseksiyonu yapılmamış gibi. Bir e, yani garip bir durum. Yani biz rutin olarak e, elimizden geldiğince e, açtığımız taraftaki, ilgili taraftaki lenf bezlerinden en azından örnekleme yapıyoruz. Ama hani rutin uygulamanın dışında e, birçok Avrupa'daki göğüs cerrahları e, lenf bezi diseksiyonu yapmaktan imtina ediyorlar. E, o da benim garip bir tespitim oldu açıkçası.
Burada haklısınız hocam. Belki de hani tanısal ameliyatlarda belki de öyle de olabilir. Emin değilim hocam. Ama evet, o konuda haklısınız. Normalde hani e, Türkiye daha aktif bence şey yapıyor. Lenf seksiyonu şu an yapılıyor ülke olarak diyebilirim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeğinize sağlık. Bütün hocalarımıza selamlar.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler.
Çok
Hocam teşekkür ederiz herkese. Ee, bugünkü eğitim saatimiz bundan sonra biraz daha kısa olarak yapmaya çalışacağız hocam. beş dakika anlatım, on dakika tartışma şeklinde. Ee, başka hocamızın katkısı yoksa hocam, gelecek hafta Kübra hocamız Abant İzzet Baysal'dan makale anlatacak. Herkese.